Denge Çağrı Yönetim Sistemi modülü. İşletmenize ait paket servis telefonlarınıza Caller I D, arayan kimliği çözümleme cihazı ile entegre çalışabilen opsiyonel ürünümüzdür. Gelen numara Caller I D cihazında çözümlenir ve database'imize aktarılır. üç yüz elli altı doksan iki çift sıfır nolu telefondan gelen arama hattımızda. Ekranda gelen çağrının üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda cevapsız çağrı, yeni sipariş, sipariş takip ve diğer fonksiyonları içerisinden gelen aramanın konusunu belirliyoruz. Müşterimize ait bilgileri kontrol ettikten sonra siparişimizi tamamlıyoruz. Paket servis telefonları ile yapılan tüm işlemlerin kayıtları çağrı takip fonksiyonu ile izlenebilir. Çağrı listemizde tüm gelen aramaları konsolide olarak takip edebileceğimiz gibi, kırmızı zemin rengiyle gösterilen aramalar cevapsız çağrılarımızı, yeşil yeni siparişlerimizi, turuncu sipariş değişikliklerini, lacivert sipariş takip aramalarını, mor sipariş iptallerini, açık mavi tamamlanmayan siparişlerimizi, gri diğer aramaları göstermektedir. Çağrı yönetim sistemi ile müşteri bazında sorgulama yaparak paket servis müşterisine ait tüm arama geçmişine ulaşabilirsiniz. Denge Satış Yönetim Sistemi Caller I D operasyonumuz hakkında daha fazla bilgi almak için bizlere telefon ya da e-posta yoluyla ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.